Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere tekrar sizlerleyiz. Kıymetli takipçilerimiz, aşiret liderleri Türkiye operasyonuna destek verdi. Suriye'den Türkiye'ye akıl almaz destek geldi. Kıymetli takipçilerimiz, 50'den fazla aşiret ve kabile toplandı. Terör örgütü PKK-YPG'ye tepki gösterdiler, Türkiye'ye destek verdiler. Suriyeli kabile ve aşiret temsilcileri Deyrizor ilinde terör örgütü YPG-PKK üyelerinin iki kadını tecavüz ederek öldürmelerine tepki göstererek terör örgütü saflarındaki Arap aşiretleri üyelerine örgütten ayrılın çağrısı yaptı. Deyrizor'da terör örgütü PKK-YPG mensuplarının Suriye'nin doğusundaki Bakkara aşiretinden iki kadını tecavüz ederek öldürmelerinin ardından Suriyeli kabile ve aşiret temsilcileri ülkenin kuzeyindeki Afrin ilçesinde toplandı. Toplantıda kadın cinayetlerine karışan terör örgütü PKK-YPG bileşenlerinden sözde Deyrizor Askeri Meclisi'ne terör faaliyetlerine son verme çağrısı yapıldı. Kadın cinayetlerinden PKK-YPG'li sözde Deyrizor Askeri Meclisi sorumlusu elebaşı Ebu Havle ve beraberindeki teröristler sorumlu tutan Deyrizorlular hafta içi bir araya gelerek gösteriler düzenlemişti. Toplantıya katılan El Bukeyyir aşireti temsilcilerinden Şeyh Ömer El Gaham, Anadolu Ajansı muhabirine yaptığı açıklamada PKK-YPG'li Ebu Havle'nin insanlığa karşı suç işlediğini vurgulayarak bugün burada 50'den fazla aşiret ve kabilenin temsilcileri bu suçu kınamak ve Türkiye'nin bir an önce operasyonu başlatması için çağrıda bulunmak için toplandık dedi. Terör örgütü PKK-YPG işgalindeki bölgelerde yaşayan aşiret temsilcilerine örgütün suçlarına karşın çağrılar yapıldı. Kıymetli takipçilerimiz, video haberimizin sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde buluşmak ümidiyle şimdilik hoşça kalın.